Bayram günü kurban etiyle mi oruç? Şu orucu silmek lazım. Oruç zannediliyor ki oruç tutuluyor. Hayır. Bayram günü kurban etiyle kahvaltı yapmak daha sevaptır. Kahvaltı yapmak yerine.
Yani bayram günü ilk yiyeceğimiz kurban eti olsun.
Evet.
Daha sevaptır.
Yani bu oruç deyince insanlar o gün oruçluyum diyor. Öyle bir şey yok.
Yok.
Bayram günü oruç tutulmaz. Onun için bunu bayram günü kahvaltı diyoruz. Kurban bayramına son 10 gün kala oruç tutmak gerekir mi? İşte şu günler.
Evet.
Ve leyalin aşrin Fecir suresinde 10 güne yemin olsun ki Zilhicce'nin ilk 10 günüdür. Bu günlerde oruç tutmak müstehaptır. Güzeldir. Sevabını alır inşallah. Tutmasa ne olur? Tutmasa günahkar olmaz.
Hocam Arefe günde oruç tutulacak mı? Tutulur mu?
Arefe günü Arafat'ta olmayan bizler için oruç tutmak güzeldir.
Güzel.
Müstehap, çok kıymetli bir oruçtur. Kurban derisinin ve sakatatının satılması caiz değildir. Hediye edilebilir. Parası alınmışsa onun da tasadduk edilmesi, sadaka olarak tekrar verilmesi gerekir.
Verilmesi lazım. Evet.
Satamazsın. Kurbanın tüyünü de satamazsın. Hiçbir şeyini satamazsın. Kasap ücreti olarak da verilmez mesela. Sen kes, derisi senin olsun bu dananın, kesme parası sana, kasap parçalama parası.
Ha, böyle bir şey de denilmez.
Tabii hediye edilir.
Sadece hediye edilir.
Eğer onu alıyorsa hediye edebilirsin onu ama ondan bir bedel karşılık olarak verirse onun da tasadduk edilmesi lazım.
Hocam bazı kurbanın mesela bazı organları, bazı şeyler mesela dili falan onları bazen çöpe atıyorlar. Bunda bir mahsur var mı hocam?
Yenilmeyen şeyler toprağa gömülebilir. Yani geri dönüşüme gönderilebilir. Bunun dışında çevreyi kirletecekse kanıyla, derisiyle, kokusuyla, sakatatıyla bunlar günahtır, haramdır. Yani bu işten kaçınacak. En güzel nasıl yapılıyorsa onlar da zayi etmemek lazım. Onların da kullanıldığı yerler var. Mesela kıymet, derisi çok önemli değil mi?
Evet.
Hayvan.
Evet.
Kurbanlık hayvanın elektrik veya narkozla bayıltılarak kesmek uygun mudur? Şimdi uyuşturmak, rahatlatmak açısından verildiğinde şöyle bir mahsur ortaya çıkıyor. Hayvanı uyuşturduğunuzda ve kestiğinizde hayvan hareket etmiyor. Hareket etmediği için de vücuttaki kanı atmıyor. Halbuki esas olan kestikten sonra kanın tamamen çıkması için beklemek gerekiyor. Niye? Kan haramdır çünkü, necistir. Kanlı yenmez etler.
Evet.
Etler kanlı yenmez. Dolayısıyla Pişirirken de buna dikkat etmek lazım. Şimdi eti bile pişirmeden yiyenler var. Kanıyla yiyorlar. O doğru değil yani. O zararlıdır. Bu uyuşturmanın böyle bir zararı varsa olmaz. Ama gerçekten Peygamber Efendimizin bize öğrettiği hayvanı eziyet etmeden ehil olan birinin rahatlatarak felyurih zebihatehu ne demek? Hayvanı rahatlatıp kesin. Rahatlatmak neyle mümkün oluyorsa İslam'da o caizdir. Ölmeyecek yalnız, murdar olmayacak.
Evet.
Kredi kartı kullanarak taksitle kurban kesmek caiz midir? Kredi kartı bugün kullanıyoruz. Ne olarak kullanıyoruz? Posta aracı gibi kullanıyoruz. Yani aldım verdim gibi. Ama bu kredi kartı taşırken cebimizde bankanın faizine düşüyorsak, bankadan kredi alıp işte kurban kredisi de dese, bayram kredisi de dese, senin aldığın alışveriş, ben şimdi bir alışveriş yapıyorum, diyor ki takside bölüyorum, bu taksitle ödemek ister misin? Taksitle ödeyeceğim ama bakıyorum arkasına diyor ki şu kadar 120 liralık aldığım malı bu sefer 130 lira diyor, taksitle faiz alıyor. Kredi kartını böyle kullanıyorsan haram olur. Kredi kartını böyle kullanmayacaksın. Ha, taksitle şu anlaşılmasın. Faizsiz taksit hakları oluyor bazen.
Evet.
Mesela alışveriş yaptığında diyor ki 6 tane taksit hakkın var diyor. Peşin de ödesen aynı fiyat, taksitle de ödesen aynı fiyat. Faizi yok. Sana hak veriyor.
Bunda bir mahsur yok.
Onda mahsur yok. Ama onun dışında sana tekrar soruyor, diyor ki bu 6 taksidini 8 taksit yapayım mı? 10 taksit yapayım mı? Yap dediğin an faizi bindiriyor. Kurbanı da böyle kestin. Vacibi, sünneti yapayım derken haram işledin. Yani 5 lira kazanayım derken 10 lira zarar ettin. Vazgeç bundan. Krediyle bilmem neyle kurban olmaz. Vazgeç. Kurban bayramında ölülerimiz için kurban kesebilir miyiz? Keseriz. Ama burada şirk tehlikesinden hep uzak duracağız. Falanca yatırlar için, falanca zatlar için, peygamberimiz için, Ebu Bekir için, Veysel Karani için, efendim işte Abdülkadir Geylani için kurban demeye başladın mı, Allah için kurban bir tarafa attın, sen falanca yatırlar için kurban kesmeye başladın. Evet. Dinde böyle bir şey yok. Orada şirke girersin. Vekalet yoluyla kurban nasıl kesilir, nasıl niyet edilir? Siz herhangi bir kuruma vekalet, yurt içi, yurt dışı vekalet verdiğinizde adınız yazıyor. Ne keseceğiniz, nerede kestireceğiniz de yazıyor. Onlar sizin adınıza oraya giden insanlara o listeleri veriyorlar. Onlar da orada benim şunlar, şunlar, şunların üzerindeki vekalet olanların kurbanını burada kestiriyorum diyor. Bismillah, Allahu Ekber. Bu şekilde caizdir. Herhangi bir sakıncası yok ama güveneceksin.
Bunlar istismar edildi mi? Edildi. FETÖ bunları istismar etti. Kurban paralarını topladı, kesmedi. Peygambere kurban dedi, 5'er 10'ar lira saçma sapan bir kurban türü ortaya çıkardılar. Eline yüzüne bulaştırdı. Bir de şu oluyor maalesef. Senin verdiğin parayla diyor ki Gine'de ya da Gana'da, Filistin'de kurban keseceğim. Gidiyor orada kurbanını o gün kesemiyor. 3 güne sığdırması lazım veya 4 güne. Ona sığdıramıyor, yetiştiremiyor. 500 bin kurban vekaleti almış. 6 ayda anca kestiriyor. Kurban bayramı olmadan önce kestiriyor. Gittiği yerde kurban kesemiyor.
Bunlar olmuyor değil mi hocam?
Fiyat yetmiyor. Senin paranı onun parasını, onun parasını, onun parasına katarak 7 kişinin parasıyla belki 3 kişinin kurbanını kesiyor. Bunlar oluyorsa diyorum. Bunlarla ilgili şüphe varsa kurban olmaz. Sıkıntı. Buradan kaçınacaksın. Böyle de oluyor. Oluyor. Çok dikkat etmek lazım. Vekalet verdiğin yerin peşine düşeceksin. Benim kurbanım ne zaman kesildi? Nerede kesildi? Kaç liralık kesildi? Arkadaş bunun hesabını vereceksin. Videoyla mı bana göstereceksin? Sesini mi dinleteceksin? Ne yapacaksın? Bunun peşine düşmemiz lazım. Yoksa verdim, nereye giderse gitsin. Öyle değil. Kurbanınızı kurban etmeyin boş yere. Kadınlar bayram namazı kılabilirler. Bayram namazını Peygamber Efendimiz kadınlarla, çocuklarla herkes gelsin dedi namazgaha ve herkes namazgaha geldi. Bayram namazında herkes namaz. Ya Resulallah, özel hali olan kadınlar onlar da gelsin, kenarda dursunlar. Namazda değil, kenarda dursunlar. Hutbeyi dinlesinler, konuşmaları dinlesinler, bayramlaşmaya katılsınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.